Hulk Kule vs Demir Adam Kule yapıyoruz. Gördüğünüz üzere ben Hulk'un kulesini savunacağım. Küçük zombi de Demir Adam'ın kulesini savunacak. Bakalım bu savaşın kazananı kim olacak? Videomuzu başından sonuna kadar izleyerek öğrenebilirsiniz kimi kazanacağını. Demir Adam saldı.
Roket saldırısı.
Anne ne oluyor la? Hulk korula bizi.
Ana bunlar şaka yapıyorlar, roket moket gelmiyor ki.
Dur bir bakayım. Anne harbiden de roket gelmiyor.
Demek şaka yapıyoruz ha? Alın lan size roket saldırısı.
Anne Hulk, Allah'ım yarabbim kulemizi oluyor.
Aa bu olamaz. Aa.
Aldınız mı lan roketi?
Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Gördün mü mama, roketi nasıl kaydı? Ne şaka falan değilmiş. Huh, artık tüm gücümüzle savaşacağız. Hemen sandığımdan e, silahımı alıyorum. Anne tarama silah, roket. Hani şurada da nükleer silahları var. La dursana la. Durmayacağım, savaşacağım. Demek öyle ha, savaşacaksın. Ne o zaman? Al bakalım sana roket. Yapma. Demek yapma ha. Yapacağım ana. Sakın onu yapma. Ay senin nükleer saldırı. Anne ben buradan çıkmam lazım. Aa. <laughs> Kaçamadım lan. Anne şuradan blok almam lazım. Zırhımı almam lazım. Ne yapıyorsun? Şimşek saldırısı. Anne Hulk bir şey yapsana.
Aa, şimşekler. Aa.
Hulk'un bana ihtiyacı var. Anne Hulk bekle geliyorum.
Aa, bu şimşekler aa çok güçlü.
Geldim Hulk geldim. Ulan oğlum küçük zombi. Allah sana. Ee, yapma.
Ulan siz kaybedeceksiniz, biz kazanacağız.
Siz görürsünüz demir adam. Zombi baba kuleye çık.
Anne kulemi parçalıyor la bu. Anne gel lan buraya küçük zombi. Ee, yapma. Öyle de düşürürüm lan seni aşağıya. Anne şuna doğru yol yapmam lazım. Bloğum burada. Anne ne oluyor la? Allah. Allah sana. Ee, yapma.
Ana mimim ne la benim? Anne mimi de burada, şunları al. Ana az daha aşağı düşecektim. Lan oğlum pes et. Asla pes etmem, duydun mu? Ana kafa atıyor bir de. Aa, aşağı düştüm. Ulan oğlum bunun hesabını sorduracağım, soruşturacağım Allah gibi. Yapma. Ne yolu neredeyse tamamlamak üzere. Ee, o zaman ben de sana doğru gelirim ana. Ee, beni aşağı düşürdü. Allah sana. Ee, düşüremezsin ki. Demek düşüremem ana. Ee, benim roketim neydi la? Hep burada. Allah sana roket. Demek sen roket saldırısı yapıyorsun he. Yaparım tabii ana, aşağı düşürdü. Ana tekrardan saldırmam gerekecek. Yolu neredeyse tamamlamış. Değil mi adam saldı?
Aa, la küçük zombi aşağı düştün la.
Ana aşağı düştü keriz. Anne gene geliyor. Ee, Hulk ne yapacağız da bir yol göster. Ana bu keriz de gene düştü aşağı. <laughs> Şimdi ben göstereceğim sizi. Ana niye göstereceğim la? Ee, şu roketi aldım. La ana keriz de gel la buraya. Sen ne nasıl? Dur lan ateş silahım ne dedi benim? Hey nükleer silahım burada. Hasan nükleer güç. Yapma. Yapacağım, kaçma. Ee, sana. Hayır. Aa. <laughs> Anne beni aşağı düşürdü, öldürdü. Anne bu ne beni sandım yok gitti la bu. Ay yok edeceğim seni, kuleni bitireceğim ama. Ne diyorsun la? Göster kendini. Aha da buldum valla seni. Allah sana roket. Beni durduramazsın. Anne tüm hırslar kafama kafama düşüyor. La yapma oğlum, tamam la tamam. Şuradan ateş silahımı almam lazım. Lan oğlum pes et. Asla pes etmem ha. Demek pes etmen ha. Ben de seni yok ederim o zaman ha. Ee, oh, iyi misin la?
Zombi baba, bir şey yapmamız gerekiyor.
Ana bu benim yukarı çıkmama izin vermiyor ki. Bekle geleceğim. La dursana. Durmayacağım ama yok ol. Ana. Aa. Demek beni zehirli yere götürürsün sen ha. Yiyorsa işte gitsin la. Giyiyorum işte, bekle. Ana bu sesler de ne la böyle? Roket. Ana gitsin la. Ana bekle lan bekle geleceğim. Ha sana roket amazcık. Lan ne diyorsun ana? Gelmiş bile. Geldim bile uşak. Ana uşak mı? Ben sana gösteririm şimdi uşağı. Ana sıkıştım. Aa. La oğlum oh, bir şey yapmamız gerekiyor.
Ne yapacağız zombi baba? Küçük zombi çok güçlü.
Ben çok güçlüyüm. Kimse Beni durduramaz. Demek durduramaz ha. Al sana nükleer saldırı. Ne miminin bitecek zamanı buldu. Allah sana. Yapma. Ee, öyle diyor olursun. Ne artık küçük zombi doğru yol yapmam lazım. Yolu acilen tamamlamam gerekiyor. Ah, de zaten küçük zombi neredeyse tamamlamış. Lan ne oluyor la? Sniper sadece. Ne sniper mı? Lan oğlum yemezler. Aha da geliyorum.
Küçük zombi, zombi baba geliyor, dikkat et.
Ay seni mama. Ana yolumu kırdı la. Ee, şu yolu tekrar tamamlamam lazım. Ana aşağı düşürecek. Gelmene asla izin vermem. Demek vermen ha. Ama ben gelmesini iyi bilirim. Ahanda koruma duvarı. O duvarın seni koruyacağını mı düşünüyorum mama? Ne düşünüyordum ha. Vallahi koruma duvarı bir işe yaramadı. Ana benim hızlıca tekrardan oraya dönmem lazım. Nasıl döneceğim ki? Eh şöyle bir merdiven yapsam. Tamamdır, merdiven hazır valla. Ana oğlum pes ediyor mu etmiyor mu la? Asla pes etmem. Çok az kaldı, neredeyse ulaşmak üzereyim. Hande valla ulaştım. Demir adam saldı. Ana aşağı kaçmam gerekiyor. Ee, beni fark edecektir. Ee, e, saklandım buraya. Nereye saklandın mama, kaçamazsın asla. Ana şu nükleer silahını da aldım. Lan ne oluyor la? Al bakayım sen nükleer güç. Yapma. Ana ne desin? Aha da şurada. Beni onunla durduracağını mı düşünüyorum mama? Düşünüyorum da tabii ki de gebir. Allah sana. Ay yapma. Öyle de yok olursun. Ana ben nasıl çıkacağım da buradan? Ana tüm girişleri kapatmış. Tabii kapatırım. Senin buradan çıkmana izin mi veririm zannettin ha? Ana o zaman ben de kendi yolumu bulurum. La yapma. Düş aşağı düş. Ana beni aşağı düşürecek ya. Düşüremedi, tamam kurtulduk. E, çıkıyorum valla. Demir adam saldı. Ana kimse saldıramaz lan sana. Ee, demir adam göster gücünü.
Aa, artık saldırıya geçiyorum küçük zombi. Hadi görüşürüz çocuklar, ben Hulk'un işini bitirmeye gidiyorum.
Git demir adam, kim tutar seni? Ana bunlar gidiyor valla. Hulk dikkat et.
Aa, bu olamaz. Çok güçlüler. Aa.
Ana saldırıyor ikisi de. Giber Hulk.
Ulan oğlum Hulk gibi biteceğiz seni asana. Küçük zombi sen sağdan saldır, ben de soldan saldıracağım. Allah sana Hulk.
Ulan oğlum durduramazsınız la. Geberteceğiz Hulk'u. Ana geber lan demir adam.
Aa, bu olamaz. Zombi baba engelliyor la beni.
Tabi engelleyeceğim lan, ne desin kaçma.
Aa zombi baba, işlerini bitir şunların.
Ben ne yapmaya çalışıyorum la? He, anda durdurdum.
Aferin sana zombi baba, bu savaşı biz kazandık.
Lan oğlum pes et, kaybettin. Eee kaybettim. <laughs> Ee, öyle de kaybedersin la. Anne biz kazandık bu savaşı. Oh, kazanan biziz.
Helal sana zombi baba, kazandık.
Aynen öyle vallahi kazandık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Hulk Kule vs Demir Adam'ın Kulesi'ni kapıştırdık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.